Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. İyi akşamlar. Bir Ramazan akşamında Finike'den tüm dünyaya selamlar. Evet, teknoloji böyle bir şey. Bir zamanlar bir vatandaşın evinde otururken canlı yayın yapacağım dediğinde ne kadar saçma gelirdi. Ne, sen kim, canlı yayın yapmak kim? Canlı yayın yapmak için kameralar, arabalar gelecekti, evin önünde duracaklardı da, kameraları kuracaklardı da, seni kameraya çekeceklerdi de sonra götürüp yayınlayacaklardı. Değil mi? Dünya ne kadar değişti de şu bahsettiğim şeyin, nimetin farkına birçok insan varamamış. Şu anda ben evimin konforunda evde otururken cep telefonumu açmışım ve şu anda canlı yayın yapıyorum. Yani burada şu anda anında, anlık ben ne konuşursam sen orada duyuyorsun. Ve bu büyük teknoloji icadını insanımız iyiye kullanmayı henüz bilmiyor. Tabii ki iyiye kullananlar var ama çoğunluğa baktığımızda genellikle kötüye kullanıyorlar. Ali Rıza Özdede, hoş geldin gözüm benim. Erdem Fazıloğlu, hoş geldiniz. Bu akşam bir konum var, biliyorsunuz ben konularımı önceden belirliyorum. Yani rastgele Instagram'a canlı yayına çıkıp da millete bir şeyler anlatayım demiyorum. Önceden benim fikrim bellidir. Önceden yayınlıyorum. Önceden ne anlatacağıma karar veriyorum. Öyle konuşuyorum arkadaşlar. Ve bu akşamki konumuz kime çalışıyorsunu işleyeceğiz. İnsanlar çalışma anlamında ikiye ayrılırlar. Bir, kendi işini yapanlar. İki, başkasının işini yapanlar. Başkasının işinde çalışanlar başkasının işinde çalışanlar başkasına çalışırlar. Kendi işinde çalışanlar kendine çalışırlar. Başkasının işinde çalışanlar başkasının hayallerini gerçekleştirmeye çalışırlar. Kendi işinde çalışanlar kendi hayallerini gerçekleştirmeye çalışırlar. Başkasının işinde çalışanlar yol parasını, akbil parasını, yol harcını çıkarır, kazanır. Ama kendi işinde çalışanlar kendi arabasını alır. Başkasının işinde çalışanlar ev kirasını çıkarır, mutlaka çıkarır. Kendi işinde çalışanlar ve kendine çalışanlar evini alır. Başkasının içinde çalışanlar geçimini sağlar, kesinlikle de geçinir. Ama kendi işinde çalışan ve kendine çalışanlar hem başkasının geçimini sağlar, hem kendi geçimini sağlar, hem de bu hayatı dolu dolu yaşar.
Başkasının işinde çalışanın 40 yıl sonra ya da 65 yaşından sonra emekliliği vardır. Artık enerjisi biter, böyle ikiye katlanır ve emekli ederler. Ama kendi işine ve kendine çalışanların emeklilik diye bir şeysi yoktur. 40 yıllık bilgilerini ve birikimlerini çocuklarına ve torunlarına miras olarak bırakırlar. Bakalım bunlar kimler? Kendi işini yapanlar, kendi hayallerini gerçekleştirmeye çalışanlar, evleri, arabası olanlar, bunların hepsi esnaftır, tüccardır. Başkasına çalışan, başkasının işinde çalışanların hepsi de ya işçidir ya memurdur. Ve dünya nüfusunun ya da ülkemizin nüfusunun %30'u kendi işini, kendi ticaretini yapan insanlar, %70'i işçi ya da memur. Kendi işini, kendi ticaretini yapanlara biz zengin diyoruz. Yani evi, arabası, işi olanlara zengin diyoruz. Bir yerde sigortayla, maaşla çalışanlara fakir diyoruz. Evet, işçilerin, memurların ve fakirlerin sigortası vardır, maaşı vardır, olmak zorundadır da. Ama kendi işine çalışan, kendine çalışan esnafın, patronun, tüccarın Bağkurunu kendisi yatırır, maaşı yoktur, gelirine kendisi çabalar ve kazanır. 20 yıldır insanlara soruyorum. Kendi işinde mi çalışmak istersin, başkasının işinde mi? Herkesin bana verdiği cevap, tabii ki kendi işimde çalışmak isterim. Tamam. Kendi işinde çalışmak istiyorsun. Çok güzel bir şey. Başka? Evde istiyorum, arabada istiyorum. Bu da harika. Bir de hayatı yaşamak istiyorum, özgür olmak istiyorum, gezmek istiyorum, dolaşmak istiyorum. Çok güzel. Bir de ben 2500-3000 lira maaş istiyorum. Bir de lütfen sigortam yapılsın istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu çizgiyi anlamıyoruz işte. Sigortalı ve maaşlı bir işte çalışan kişiler işçi ve memur kesimidir. Bunlar nüfusun %70'ini oluştururlar. Ersan Bey hoş geldiniz Gaziantep'ten. Bunlar nüfusun %70'ini oluştururlar. Ancak hayatını yaşarlar, geçimini devam ettirirler. Aldıkları bir maaş. Bunlar hayatı yaşama şansı yok yani. Hani sabahtan akşama kadar çalışıp ayda 2500, 3000, 4000 TL alan bir insanın ben gezmek istiyorum, dolaşmak istiyorum, ben istediğim yere gitmek istiyorum deme özgürlüğü yok. Çalışmadığı gün ona para vermezler. Yani o çizgiyi çizmek istiyorum. Zengin olanlar, evleri, arabası olanlar, iyi gelirleri olanlar, bunların maaşı ve sigortası yoktur. Bunlar maaşlı ve sigortalı işlerde çalışmazlar. Kendi işlerini yapıyorlar, kendilerine çalışıyorlar, kendi hayallerini gerçekleştirmeye çalışıyorlar.
Soruyorum. Kendine çalışmak istiyorsan, kendi hayallerini gerçekleştirmek istiyorsan, evini, arabanı, henüz genç yaşlarda bunlara sahip olmak istiyorsan, senin kendi işini yapman lazım. Başkasının işinde sabahtan akşama kadar gidip 2500, 3000, 4000 TL maaşla bir sigorta uğruna çalışmaman lazım. Eğer gerçekten kendi işini yapmak istiyorsan, ama bunun için sermaye lazım, sermayen yok. Cesaretin zaten yok. Ticari zekan yok, deneyimin yok, tecrüben yok, imkanın yok, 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 yoklar içindesin. Ve ben sana buradan elimi uzatıyorum, diyorum ki canımsın, ciğerimsin. Senden para, pul bir şey istemiyorum ama benim bir fikrim var. Kendi işini, kendi evinde, işte bu teknoloji harikası, canlı yayın yapılan bu Instagram'dır, Face'tir neyse, bu şekilde kendi işini yapabileceğin bir fikrim var. İş senin, zaman senin, hayat senin, imkan senin, fırsat istersen senin olabilir. Gel bu fırsatı beraber değerlendirelim diyorum. Bana ulaşmak için hikmetaslan.com. Benim misyonum bu. 20 yıldır insanlara faydalı olmaya çalışıyorum. Elimi uzatıyorum. Bu elimi tutan herkesi başarıya ulaştırdım Allah'ın izniyle. Gel sana da yardımcı olalım diyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum. Bay bay, görüşürüz.